Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi tekrardan çok güzel bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce de like atmayı, abone olmayı unutmayın diyorum ve e, videoya geçiyorum. Arkadaşlar şu an iki bin yirmi üçteyiz ve yirmi bir Mart benim doğum günüm. Sınıf arkadaşlarımla beraber e, on dokuz Mart bugün ama biz bugün kutlamaya daha uygun bulduk. Çünkü bugün pazar, normal doğum günüm salı günü. Ve şu an arkadaşlarımdan gelen videoları size evet, kanıtlayacağım, şey pardon, tanıtacağım. Heyecanlıyım da bu yüzden bazı kelimeleri şey kullanamıyorum. Arkadaşlar ama bunların içinde akrabalarımdan gelen bir hediye var. O da bu. Bunu bana teyzem vermişti. Bu arada arkadaşlar gelen hediyeler sadece bunlarla sınırlı değil. Ee, daha kıyafetler de var ve size daha onları da göstereceğim. Hızlı hızlı yapalım. Kıyafetlere de zaman kalsın istiyorum. Arkadaşlar birinci hediyemizden başlıyorum. Şermin Yaşar'ın Para Ağacı. Ben bunu hani annem bana almak için bakıyordu. Sağ olsun kitap okumayı çok seven bir arkadaşım bana almış. Ona da buradan öpücükler gönderiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Çok güzel. Ben hemen bunu okuyacağım. Arkadaşlar yine o arkadaşımdan gelen bir setim var. Şu şekilde setin malzemelerini ben toplayayım. Arkadaşlar kedili bir set. Şöyle çok güzel bir defteri var. Çizgisiz. Resim çizebilirim. Sanatlarımı konuşturabilirim. Bu güzel bir defter. Böyle e, çanta gibi bir şey var. İşte böyle içine bir şeyler koyabileceğim tarz. Bu çok güzel bir şey yine. Hani arkadaşlar bir de mesela kağıda bir şey yazacaksınız hızlı hızlı. Masa yok. E, ka- yazamıyorsunuz. Sıkıntı çekiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Kağıda koyuyorsunuz, yazıyorsunuz. Çok daha rahat oluyor bence. Öbür bir arkadaşımdan gelen bu çok güzel bir e, ne deniyordu buna? Kar küresi miydi ne? Sallayalım. Pardon. Bakın böyle ışıklı. Açayım hemen ışığını, göremiyorum da. Bakın böyle. Renk de değiştiriyor ışıkları. Bu şekilde yine güzel bir hediye. Bunu da beğendim yani. Şöyle kapatabilirsem. Bu da güzel güzel bir hediye. Başka bir arkadaşımdan gelen. Onun bunun hatta anahtarı da olacaktı. Anahtarlı bir sözcük kitap. Ben hemen anahtarını bulup geliyorum da.
Arkadaşlar anahtarını buldum ve geldim şu şekilde. Galiba iki tane olmasının sebebi yedekli olması. Çünkü küçük anahtarlar. Bu şekilde anahtarlık. Yani bu sözlük olarak da kullanılır. İçine gizli şeyler yazabileceğimiz bir şey olarak da anahtarlı bir şey çünkü. Yine başka bir arkadaşımdan gelen ee, bir iki tane hediye var. Öncelikle benim ee, böyle iki tane aynı olan tokalarım yoktu ve okula giderken saçımı yaptığımda çok sıkıntı yaşıyordum. Resmen iç sesimi duydu ve bana çok güzel bu iki tokayı hediye etti. Çiçekleri de çok güzel ayrıyetten. Bir de arkadaşlar yine sayfaları çizgisiz. Böyle güzel bir not defteri olarak kullanabileceğim bir şey verdi. Okulda lazım oluyor. Bu üçüncü not defterim <laughs> oldu bu arada arkadaşlar. Yani aslında iki tane vardı. Arkadaşlar başka bir arkadaşımın yine hediye ettiği ve benim bayıl bayıl bayıldığım bir, şu şekilde açabilirsem, bir bardak. Ben bunu çok sevmiştim. Tek elle açması biraz zor oluyor. Şu an kusura bakmayın. Böyle heh. Açıldı. Evet arkadaşlar. Ben bunu şu şekilde düzelttim. Bir yolunu buluruz. Gerçekten çok güzel bir bardak. Ben buna bayıldım. Hani böyle kamerada öyle gözüküyor mu bilmiyorum ama rengi o kadar şey yapılmış ki böyle güzel tatlış durmuş, böyle sanki gerçek değil gibi. Çok sevdim bunu da yine. Şu şekilde tekrar kapağını kapatalım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar akrabamdan gelen bir hediye ile karşı karşıyayız şu an. O kadar güzel bir çanta almış ki bana. Mükemmel böyle. Bana dedi ki hani bunun içine cüzdanını koyarsın, dudak kremin varsa onu koyarsın. Şu şekilde açmaya da çalışıyorum şu an. Açıp da geliyor. Yine bakın bu şekilde içi olan çok güzel bir çanta. İçi geniş yani küçük tatlış tutluş şeylerimizi koyabiliriz. Ben sevdim. Açıkçası şu şekilde unicorn çok güzel tatlı bir çanta ya. Allah'ım çok tatlı. Arkadaşlar bunun haricinde şu şekilde gelen küçük notlar. Bu şekilde hemen hepsini göstereceğim. Bir şey düştü ama. Heh. Arkadaşlar küçük bu şekilde iyi ki doğdun Elalar. Yine aynı iyi ki doğdun Ela mavisi.
Arkadaşlar bir kişi yani dört beş tane hediye göndermiş. Notlar, aldığı şeyler. Çok beğendim ben. Sonra böyle bir kedi şey yapmış. Yine aynı arkadaşımız. Bir de seni seviyorum yapmış. Bu şekilde bir paket yapmış. Bunun aynısından bir tane daha yapmıştı. Pembeli. İyi ki doğdun yazıyordu üstünde. Arkadaşlar tekrardan aynı arkadaşımız bu şekilde ataşlardan kalpler yapmış. Bunlar da yine çok güzel. Saklayacağım. Başka bir arkadaşım da bu şekilde. Burada stickerlar var. Bana sticker yapmış mektup kutusunun içinde. Sevdim. Harika. Hepsini öpüyorum burada da. Çok güzel. Şunu göstereyim ben. Bu şekilde mektup kutusu yapmış ve açtığımızda da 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 balonlar fışkırıyor. Bu güzel bir şey yani. Şu şekilde koyamadım paketine şu an. Zor durumdayım. Sıkıntı yok. Ben düzelteceğim bunu. Yine aynı arkadaşım. Burada bana bir not bırakmış. Yine hepsi birbirinden güzeller bunların da yine. Şimdi arkadaşlar lafı çok uzatmıyorum ve kıyafetlere geçiş yapıyorum. Arkadaşlar evet, şimdi de kıyafetlerde sıra. Çok güzel yine bir sınıf arkadaşım bana böyle öbür hediyelerinin yanında altlı üstlü çok güzel bir eşofman takımı almış. Harika bir şey arkadaşlar. Bir öbür arkadaşım bana bu şekilde kırmızı beyaz kalp desenli bir kazak almış. Yine bu da harika. Bir teyzem var arkadaşlar. O teyzem de bana, pardon iki, iki teyzem var. Bir içlerinden birisi bana böyle şık bir palto almış. Pes pembe. Harika harika. Öbür teyzem de bana altlı üstü bir Mickey Mouse şeyi almış. Kot, pantolon ve böyle çok tatlı bir tişört. Bu kıyafetlerin de yine hepsi birbirinden güzeller. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Başka bir videomda görüşmek üzere. Bye bye.